Şöyle bak tık çıt al oğlum onu aşağıya. Taksicilik. Gel oğlum. Kes oğlum onu da kes kes kes. Şöyle bak Soraka'yı. Soraka'yı aldım. Soraka'yı bak. Gel böyle gel böyle. Gel buraya Kenan. Hay YouTube. Kanalıma bugünlük hoş geldiniz. İlerleyen süreçte İspanya vlogu ile tekrardan karşınızda olacağız. Oğlum şu anda çok sinirlendim. Benim Kai'Sa'mı gerçekten dövdüler. 2 level yap beni ya sen. Sen 2 level yap bak o Soraka'ya ben ne yapıyorum chat. İzle sadece izle. Kule altına girdiler. Çık bir tur geri. Diyor. Bak şimdi chat. İzle bak. Bak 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 bak. Zınk çıt. Hemen bak agresif arka flash'ına. Ah be. Yakın da. Gördün mü? Predict denedik de olmadı. Oğlum hayırdır? Bas oğlum şunlara bas. Adamın flash'ını ok denedik ama tutturamadık. Adam güzel yere flash attı ama enti. Çekseydik tam bir videoluk hazırlıyorduk oraya da. Şöyle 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 mi? Bak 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 bak. Yat oğlum aşağıya, flash'ın da yok. Yat yat. Adeta ruhlara fısıldayan adam misali. Bak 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 bak. Bak izle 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 izle. Gelecek gelecek buraya gelecek izle. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Çıt. Aa! Amatör topçular siz. Amatör topçular ben oldum. O sesi kim attı? Onu bana bul. Burada bana amatör topçular demek istedi. Bir dakika, burada bir yanlışlık var. Burada birisi bana amatör topçu dedi. Kim dedi onu? Ali demiş bak. Ali bana amatör topçu dedi. Hemen bunu telafi ettireceğim. İzle şimdi. Şimdi bak. Buraya bak. Limon istiyor musun oğlum? Aç poşeti. Aç. Şöyle bak. Şuradan geldik. Bak. Kapatıldın kapatıldın Ezreal. Rahat ol oğlum. Korkma, bir şey olmayacak. Acımayacak. Zınk. Ah, yakında. Yakında adeta dans ediyor Thresh'le. Al oğlum bunları. YouTube'a videoluk hazırla. Ver oğlum şuradan. Bak 1800 gold bota para verdik. Bunu kuruşu kuruşuna kullanmamız gerekiyor. Bir saniye boş bırakamayız bak. Bak bir saniye bekletemeyiz. Çünkü fazla para verdik. Böyle şuradan şöyle bak tık çık al oğlum onu aşağıya. Oy!
Var var, bugün var bir şeyler diyorum ya. Bugün oynamaya geldik diyorum. Az kısa özlük. Çek bunu oğlum. Rank 1 Thresh misali. Hook geldi hook. Madlife mısın lan diyenleri duydum. Ama rahat ol, bu Slivhead Thresh'idir. Oynadığı zaman oynar. Ama dua etsinler, yayın açıyorum. Bak yayın açıyorum. Yayın açmayayım, harbi oyun oynayamazlar. Klip alsana da. Rahat olun chat, alanlarımız olur. Yapanlarımız olur. Birileri demiş ki yaşlandım moruk. Bakalım yaşlanmış mıyız? Gel bakayım, sen öyle vurmayı göstereceğim ben şimdi. Çetin bir şey söyleyeceğim. Burası gerçekten bayağı kötü bir hal aldı. Sen nereye kaçıyorsun? Tekle oğlum onu. Aa! Kaçamadık, kaçamadık. Olsun, yine bir Ali Cengizleri yaptık ama bence kötü oldu. 4 kilo ejder verdik. Lee Sin'in hatası. Bak hala YouTube'a abone olmayıp beğenip yorum atmıyorsunuz. Bak gerçekten üzülüyorum. Emek veriyoruz. Desteklerinize ihtiyaç var. Aile dediğin destek olur chat. Kullanmasam bile hatır işine açılır yani. Yardımcı olunur. Biliyorsunuz. Yat oğlum aşağıya. Şuradan bir taksi var. Taksi. Taksicilik. Gel oğlum. Kes oğlum onu da kes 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 kes. Chat. At oğlum başlığı. Domine ettik Thresh'le vadiye yargı dağıtıyoruz. At bu başlığı, gönder YouTube'a. Oğlum orada bir şeyler oluyor. Şuraya bir oynar mıyız? Şöyle bak. Soraka'yı. Soraka'yı aldım. Soraka'yı bak. Gel böyle, gel böyle. Hop şöyle şunu da bir kes. Flash'ım yokmuş chat. Flash'ı attık. Neyse enti. Güzel güzel güzel. Gayet solid. Üst kuleyi de alırsak bu iş rahata ereriz. Oğlum bu ne? Adam aşağıdan oyunu bitiriyormuş. Hemen onun karşısına koşayım. Drake'i de almamız lazım. Bir Drake'e bakabiliriz. Lee Sin gelecek. O Drake'e başlayacağım ya. Yani en azından burada bir pozisyon alıp pusu yapalım.
Şuradan bir bakayım. Yakalandık. Otomatik Q attığım yakalandı chat. Oo, bu ne bunlar? Gizliden onu alıyor. Okey, alabilir. Chat'im yakalandım. Pardon pardon. Tamam, videoyu kestik kestik kes. Burayı koymuyoruz. Burayı koymadık. Kusursuz gameplay vardı da burayı koymuyoruz. Burayı koyma. Oo, bana girdi. Gir bakalım oğlum. Şuradan bir Renekton. Çat. Aa. Aa, kötü oynamaya başladık valla. Nazar değdi nazar. Buradan bir Ezreal'a bakarız. Ezreal'ı kestiler büyük ihtimal ya. Güzel. Ezreal'ı da kestik. Ama lane'lerimiz nerede? Şu anda tamamen oyunda chat boş boş adam kesme simülasyonuna başladık. Rest alıp lane'lere gitmemiz gerekiyor. Report Thresh diyor. 10 tane güzel hareket yaparsın. Bir tane kötü oynarsın. Herkes laf eder değil mi? Peki. Peki abi. Allah unutuyorum oğlum, niye koymayayım yoksa? Ama ekranda koyacak yerimiz kalmamış gibi ya. Ekranda nereye koyacağız? Chat'in bu arada 1v1 turnuvamıza katılmayı unutmayın. 5'inde başlıyor. Haberiniz olsun. Her yerden saldırıyoruz artık. Herkese de ihtiyacımız var. Kameranın üstüne koy. Olabilir, güzel. Orası boş. Ekran çarşamba pazarı. <laughs> Çarşamba pazarı değil. 1 milyoncu, 1 milyoncu. Gerçi 1 milyoncu kalmadı artık. 5 liracı olmuş onlar da. Geçen gördüm. 5 milyon, 5 milyon, 5 milyon abi diye bağırıyordu adam. Kameranın üstüne bu arada olur. Bakayım bir şeyler deneyelim ya. Bir güzel çekişler deneyelim şimdi bu oyun. Baroya bir girsinler bizimkiler. Gel buraya Kenan. Gelmedi chat. Görmediniz, görmediniz. Yok bir şey yok. Yok. Yaşlanmışız bir tık ya.
Flipping facts off
Oğlum bizim takım niye oyunu bitirmiyor?
got me agitated, activated, hate intoxicated. All the texts you sent when you were wasted. Your replies all lies been copy pasted. I don't feel
Chat'im bu arada Thresh'i özlemiş miyiz? Elleri ısındırdık, Thresh'i özlemiş miyiz? Bence özlemişiz gibi geldi. Ne dediniz o işe?